Barbie. Lee. Merhaba. Merhaba canım. Ay çok özlemişim. Ben de. Nasılsın? Çok iyiyim. Ne yaptın yaz boyunca? Çalıştım. Nerede? Plajda bir kafeterya var. Orada çalıştım. Yani okul harçlığını çıkardım. E işte biraz da harcadım. Hani bu yaz Malibu'ya gelecektiniz? Ben çalıştım. Nasıl geleyim? Teresa? Teresa tatildeydi ama Malibu'ya gelmedi. Darıldım bak. Annesi babası başka yere gidince ne yapsın kız? Evet haklısın. Hani kızlar yok. Teresa gelir az sonra. Stefani, sanırım sen bilmiyorsun. Stefani bu sene okuldan ayrılıyor. Ne? Stefani niçin ayrılıyor okuldan? Annesi artık okul taksitlerini ödemekte zorluk çekiyormuş. Demek durumları o kadar kötü. Evet, anneler gününde bir de sizler anneniz hediye aldınız. O annesine takı yaptı. Demek ki kızcağızın parası yoktu. Annesi iki işte çalışıyordu. Taksitleri ödeyemez hale gelmiş. Yani anlayacağın Stefani bu sene okuldan ayrılıyor. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik denir ya, böyle bir şey. Son senesinde kızcağız. Gerçekten çok üzüldüm. Stefani de çok üzüldüğüne eminim. Teresa da gelsin de bunu kendi aramızda bir konuşalım. Son senesinde kızcağız başka okula gitmesin. Ama biz ne yapabiliriz ki? Yapacak olduğumuz bir şeyler vardır mutlaka. En azından bir çaba gösteririz. Ha işte bak, Teresa da geliyor. Teresa. Ay ne kadar özlemişim. Ya hayırsız. Niye Malibu'ya gelmedin? Başka yere tatile gittik. Darıldım ama. Yok canım darılma. Bir dahaki sömestr tatilde size geliriz. Biz de Stefani hakkında konuşuyorduk. Ne olmuş Stefani'ye? İyi. Sen anlatsana. Stefani okuldan ayrılıyor Teresa. Ne? Annesi artık okul taksitlerini ödeyemeyeceğim demiş. Yani ödeyecek durumu yokmuş. Kadıncağız çok borçlanmış. Stefani şimdi nerede? Bugün nakil işlemleri için buraya gelecekti ama hala yok ortada. Evet, bu konu hakkında konuşmalıyız. Bence bir toplantı yapmalıyız. Stefani geliyor. Merhaba kızlar. Merhaba tatlım. Nasılsın? E işte idare eder. Stefani, bir şeyler duydum, doğru mu bu? Ne hakkında? Okuldan ayrılıyor musun? Evet, nakil işlemleri için geldim. Stefani, son senende bunu yapmamalısın. Ben de istemezdim ama mecburum. Bir çare bulabiliriz. Nasıl? Müdüre çıkabiliriz. Müdüre çıkmak mı? Tek yetkili müdür değil ki. Biliyorum ama yapılacak bir şeyler vardır. Burs falan ayarlanır. Burs mu? Sanmıyorum. Hemen pes etme. Mutlaka bir çare buluruz. Nakil yaptırma. Önce bir müdürle konuşalım. Mümkün değil, kabul etmezler. Bizler bir şey yaparız. Arkadaşlar toplanırız. Hep birlikte bunu konuşuruz. Nasıl yani? Hepimizin az çok bir şeyleri vardır mutlaka. Aramızda bir şeyler yapabiliriz. Yok, asla böyle bir şey kabul edemem. Zaten olmayacak şey. Boş ver. Hem benim gitmem gerekiyor. Annem işe gidecek. Hadi hoşça kalın kızlar. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar geleceğim. Görüşürüz. Tamam canım, bye.
Stefani çoktan pes etmiş ama biz pes etmemeliyiz. Arkadaşları toplayalım. Mutlaka yapacak olduğumuz bir şeyler vardır. Okuldan sonra bize gidelim. Bu okulu sevdim. Ne? Arkana baksana. Hmm, bayağı yakışıklılar. Hadi gel yanlarına gidelim. Merhaba, biz yeniyiz de matematik fen sınıfını bilmiyoruz. Hangi katta acaba?
Aa, bizim sınıf.
Ya, aynı sınıfta mıyız?
Evet.
Benim adım Tara.
Benimki de Ryan.
Benim adım da Catherine. Senin adın ne?
Ben de Ken.
Aa, tesadüfe bak. Catherine ve Ken. Uyuyor değil mi? Şey, yeni mi geldiniz, hep bu okulda mıydınız?
Liseye burada başladım.
Ben San Francisco'dan geldim.
Pekala, biz gidelim artık. Kafeteryaya gideceğiz.
Tara hadi, biz de gidelim. Bence kızlar müdürle konuşmalıyız. Bence Stefani'ye burs verebilirler. Sanmıyorum, burslar önceden çıkıyor. Bu saatten sonra zor. Denemekten ne kaybederiz ki? Bence gidip konuşalım. Ryan'la Ken'in yanındakiler kim? Onları okul girişinde gördüm ben. Sanırım yeniler. Kızlar fena güzel ama. Ryan sarı saçları pek samimi. Bu kızlar Ryan'la Ken'i kapmış gibi geldi bana. Aman sen de. Kıskanmadın mı? Benim erkek arkadaşım değil ki Ken. Saçmalama Barbie. Ondan hoşlandığını herkes biliyor. Ben ciddi bir şekilde bakmıyorum Ken'e. Yani o kızıla bırakır mısın? Ya sen Ryan'dan hoşlandığını biliyorum. Barbie, bunu hiç kimse bilmiyor. Ama ben senin gözlerinden anlarım. Fazla havalılar. Başa çıkmak çok zor onlarla.
Selam Barbie. Beni hiç özlememişsin sen.
Sen bayağı özlemişsin. Ha?
Özlemez olur muyum ya? Tüm yaz boyunca seni düşündüm.
Ya
Telefonlarımı açmadın.
Yok hayır. O numarayı kullanmıyordum ben. Yanınızdaki kızlar kimdi?
Onlar yeni gelmiş okula.
Siz de yardımcı oldunuz değil mi?
Sınıfı gösterdik.
Anladık anladık zaten. Seve seve göstermişsinizdir sınıfı.
Ne oldu ya?
Yok bir şey yok. Önemli bir şey konuşacağız Stefani hakkında. Bir sandalye çekin, oturun şuraya. Stefani'nin okuldan ayrılacağını duydunuz mu?
Evet, ben biliyordum.
Üzülmüyor musunuz?
E ne yapalım canım?
Bu kadar duyarsız olma.
Benim yapabilecek olduğum bir şey mi var?
Tabii ki var. El ele verirsek mutlaka Stefani'yi okula döndürebiliriz.
Ne yapacağız?
Müdüre gidelim önce.
Müdür bakalım kabul edecek mi? Başı çok kalabalık.
Hadi şimdi çıkalım.
Evet, bir şey mi var?
Bayan Kendall, sizinle konuşmak istiyorduk.
Bugün çok işim var. Ne konuşacaktınız?
Bayan Kendall, çok önemli ve acil.
Pekala, aranızdan iki kişi seçin. Hepinizi içeri alamam. Hadi, bekliyorum.
İstersen seninle birlikte gidelim ha? Tamam. Çocuklar siz bekleyin.
Arkadaşım Stefan hakkında konuşmak istiyorduk. Annesi okul taksitleri ödeyemediği için okuldan ayrılmak zorunda kaldı. Bizler de onun okuldan ayrılmasını istemiyoruz. Stefani'ye burs vermenizi istiyoruz. Mutlaka bir kontenjanınız vardır. Kızlar, bunlar önceden belirleniyor.
Bu yıl son senesi.
Okuldan ayrılmak ona çok zor gelecek. İnanın bizlere de çok zor gelecek çünkü onu çok seviyoruz. Lütfen. Kızlar, benim tek başıma bir yetkim yok. Okul yönetimiyle konuşup tartışmamız gerekir. Dediğim gibi sadece yüzde elli burs için konuşabilirim bunu da yüzde yüz mümkün değil.
Ödeyemezler ki.
Teresa, bir şeyler yaparız. Okul yönetimiyle görüşürsem e, yarın mutlaka size bilgilendiririm. Yine de garanti veremem kızlar. Ne oldu?
Yarı yarıya halledildi gibi ama konuyu yönetim kuruluna götürecek. Eğer kabul edilirse bizim de ödemenin yüzde ellisini yatırmamız gerekiyor.
Yüzde elli mi?
Yani yarısını ödeyeceğiz. Bize gidelim. Bu konuyu halletmemiz gerekiyor. Steven nerede? Şey, isterseniz onu telefon edin de bize gelsin. Çocuklar, konuya gelelim. Steven, sana anlattılar mı konuyu?
Stefani benim için çok değerli.
Hepimiz için öyle. Bayan Kendall'la konuştuk. yüzde yüz burs istedik ama o olmadı. yüzde elli bursu yönetimle konuşacağını söyledi. Eğer e, çıkarsa yüzde ellisini yatırmak zorundayız. Yani aramızda toplayacağız bu parayı. Biliyorum biz öğrenciler için büyük para ama arkadaşımız için fedakarlık etmeliyiz. Sevdiğimiz şeylerden vazgeçmek zorundayız. İlk olarak ben başlatıyorum. Annemler bana yaz tatilinde telefon aldılar. O telefonu satıp en azından bir taksitini ödeyeceğim. Sizler neler yapabilirsiniz? Hadi bakalım görelim. Pamuk eller cebe.
Ben yaz tatilinde çalıştım. Kaliteli bir laptop aldım. Onu Stefani için satar, parasını da veririm. İki aylık taksitini öder.
Çok iyi. Ben de para biriktirmiştim. Kışlık bir manto alacaktım. Ben de o mantodan vazgeçiyorum. İyi tatlım sen. Ben de yaz tatilinde çalışmıştım ya. Birazcık para biriktirdim. Onu verebilirim. Ryan sen?
Bir aylık harçlığım, bir de eski telefonum.
Sen Ken?
Ben de yeni tablet aldım. Onu veriyorum.
Evet çocuklar, çok teşekkürler. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. Harikasınız. Arkadaşlık budur. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Bayan Curtin, Stefan'ın durumunu soracaktık.
Yönetim kurulundan birkaç kişiyle görüştüm. yüzde elli burslu yapabiliriz.
Tamam. Hepiniz buradasınız. Seni bekliyorduk. Nakil için geldim.
Bizden nasıl ayrılmayı düşünürsün?
Yapacak bir şey yok Steven. Yine aynı şehirdeyiz. Hafta sonları görüşürüz.
Bizden kurtulamazsın.
Geçeyim çocuklar. Geç kalıyorum. Bir an önce hemen nakil işlemleri halletmeliyim.
Hayır, geçemezsin. İzin vermiyoruz.
Çocuklar saçmalamayın. Yarın diğer okula başlamam gerekiyor. Evet tatlım, geçemezsin. Bayan Kendall'la konuştuk ve sana yüzde elli burs çıktı. Yüzde elli burs mu? Yüzde ellisini ödeyecek paramız yok ki bizim. Tatlım onu merak etme, çoktan hallettik. Ne? Nasıl yani? O kadar büyük parayı nasıl hallettiniz? Biz hallettik. Artık soru sorma. Hadi bakalım derse. Geç kalıyoruz. Hadi hadi hadi.